Kapanan yollar, artan trafik yükü ve daha birçok neden İstanbulluların kalbini yoracak gibi görünüyor. Türklerin kalbi en zayıf kalpler listesinde çok üst sıralarda, uzmanların açıklaması bu. İşte bu uzmanlar bugün Kardiyoloji Kongresi'nde bir araya geliyor. Peki Türklerin kalbi neden zayıf ve güçlendirmek için ne yapmalıyız? Sözü hemen Semiha Şahin'e bırakalım.
Türkiye'nin en büyük tıp kongresindeyiz. yirmi altıncı Ulusal Kardiyoloji Kongresi bugün Haliç Kongre Merkezi'nde kapılarını araladı ve üç gün boyunca devam edecek. Kongre sonuna kadar kırk beş bin katılımcının gelmesi bekleniyor. Yanımda konuğum var. Kalp rahatsızlıklarını konuşacağız kendisiyle. Türkiye Kardiyoloji Derneği Başkanı Profesör Doktor Oktay Ergene bizlerle. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Öncelikle teşekkür ediyorum C N N Türkiye. Ee,
Şununla başlayalım dilerseniz. Türkler kalp hastalıklarına erken mi yakalanıyorlar sizce?
hemen o sorunuza cevap vereceğim ama kongremiz e, için şunu söylemek istiyorum. E, bu üç gün boyunca Türkiye'nin kalbi, Türkiye'nin ve dünyanın kalbi İstanbul'da atıyor. Bunu söylemek yanlış değil. Biraz önce ifade ettiğiniz beş bin civarında katılımcımız var ve bunun altı yüz yedi yüz civarında yabancı katılımcımız var, yani dinleyicimiz var. Gelelim Türklerin kalbi erken mi yaşlanıyor, erken mi tekliyor? Çok doğru bir soru. Geçen yıl Avrupa Kardiyoloji Derneği öncülüğünde Türk Kardiyoloji Derneği'nde katılımıyla yaptığımız bir çalışmada şunu e, tespit ettik. Türkiye'den altı yüz yedi yüz civarında hasta katıldı buna. Türklerin her yüz infarktüs, kalp krizi geçiren, yani infarktüs geçiren, kalp krizi geçiren hastamızın yirmi tanesi elli yaşın altında maalesef. Yani çok genç yaşlarda e, kalp krizi geçiriyoruz. Yani e, Türklerin kalbi gerçekten erken yaşlanıyor.
Peki neden diyelim?
Neden diyelim? E, bunun e, birçok e, sebebi var maalesef. E, çok fazla sigara tüketiyoruz. E, sigara tüketimimiz son bir buçuk yıl içinde azalmakla birlikte hala Avrupa ülkeleri içinde en fazla tüketen e, gruptayız. E, Kıbrıs Rum kesimi bizim kadar maşallah iyi sigara içiyor. Yunanlar bizim kadar e, fazla sigara içiyorlar.
Peki hocam çok kısa korunma yollarından bahsedecek olursak kalp e, krizlerinden.
Kalp krizlerinden korunmanın üç tane aslında e, temel prensibi var. Sigara içmeyeceğiz, sağlıklı besleneceğiz, hareket edeceğiz.
Peki,
Sağlıklı beslenme derken şunu kastediyorum. Akdeniz e, tipi diyetle besleneceğiz. Sebze meyve ağırlıklı, işlenmiş şeker olmayan, protein içeriği çok yüksek olmayan. Çok.
peki son sorum. E, kalp krizi kaç yaşın altında kriz gelirse erken deriz kadınlar ve erkekler için?
Çok güzel bir soru. Halkımızın kafası bu konuda biraz karışık gerçekten. Eğer elli beş yaşın altında erkekler infarktüs ve kalp krizi geçiriyorlarsa bu genç yaşta e, kalp krizi anlamına geliyor. Hanımlarda ise altmış beş yaşın altında geçirirlerse e, genç yaşta kalp krizi geçirmiş diyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Sultan Arınır yirmi altıncı Ulusal Kardiyoloji Kongresi'nden bildirdik. Yanımızda Türkiye Kardiyoloji Derneği Başkanı Profesör Doktor Oktay Ergene vardı ve sorularımızı cevapladı. Tekrar haber merkezine bırakıyoruz sözü.